Oynuyoruz ama erkek karakterlere vurmam yasak. Zor, zor bir challenge olacak. Oyundaki birçok karakter erkek çünkü. Yanlış bir şey yaparsam da yorumlarda belirtin. Okey, genelliği kız. Güzel bu benim için, birçok karakteri bulabiliyorum. Ben, erkekleri temizleyin. Sevinirim. Lili kız. Aa dur, orada görünmüyor. Janet de kız herhalde. <laughs> Kız değil mi? Bu arada Erovni oynuyorum. Güzel mi kostüm? Ultisi var kaç? Ultisi var. Abi ne erkek, onun da ultisi var. Ya. Aa, ultisi almış tam da. Aa, abone olmayı unutma.